Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı var.
Herkese merhaba dostlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Survival serimize kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz dostlarım. Bugün neler yapacağız, sizlere neler göstereceğim, hemen onlardan bahsedeyim dostlarım. Birinci bölümde han yapmıştık, ev yapmıştık, ortak kalabileceğimiz falan filan derken dostlarım base'leri ayırmaya karar verdik ve base'leri ayırdık. Bugün tek başımayım, tek başıma video çekeceğim, size base'imi göstereceğim ve Nether'dan Furkan'ın base'ine ve bizim eve portal çekeceğim dostlarım. Ve size yaptığım madenleri göstereceğim. Hemen hazırsanız videoya geçelim dostlarım. Ben size hemen yaptığım madenin hızlandırmasını şöyle göstereyim.
Evet dostlarım, izlemişsinizdir. Oraya koymuş olmam lazım. Şimdi yaptığım madenlerde bu tarafta göstereyim hemen. 13 tane de obsidyen kırdım ben maden sonrasında. Şöyle birkaç tane eşya yapalım. Kazmamızı alalım. Şunu bırak. Set olmuş muydum ben bilmiyorum ama olmadıysam başarımı da sizinle beraber alayım.
Şöyle. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Şöyle bir hemen odun alalım. Şuraya ufak bir tarla yaptım deniz kenarına. Şuraya güzel bir şey yapasım var. Değirmen yapasım var. Oraya güzel bir tarla yeri yapacağım. Mekan yapacağım. Bizim base de bu seviyede olacak. Şurası maden girişi dostlarım. Burada kuçu kuçumuz var. Günlerdir burada. Sunucu açık olduğu için sürekli gün akıp geçiyor olması lazım ama bu chunklar yüklenmiyor. Çünkü spamdaki chunklar yükleniyor. Ben burada durduğum sürece bunlar büyüyor. Hemen şu odunu alalım da eşyalarımızı yapalım. Şöyle ver. Bir tane şey. Oradan şu. Kazma yapalım bir tane. Yok, kazmamız var. Balta yapalım bir tane. Bir tane kürek yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Tamamız. Şöyle şunları yerine koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Bizim saman balyalarımız var dostlarım. Gezerken çok fazla köy buldum. Ha, onu söylemeyi unuttum. Ben base'e gelirken bir sürü şey buldum. Tapınak falan buldum. TNT'ler falan oradan. Altın elmalarda Mineshaft'tan falan buldum. O videoda var. Birkaç tane fotoğraf ekleyeceğim. Eğer eklemezsem de zaten köyden bulduğumu söyleyeceğim. Söyledim. Şimdi base'i ararken bulduğum bazı güzel şeyleri, fotoğrafları derledim. Hemen onu da göstereyim. O fotoğraflarda base'e gelirken ki yaptığım şeyler saman balyaları da oradan köylerden birinden topladım. Şöyle ekmeğimizi yapalım. O nedense kastı bilmiyorum. Ekmek. Hafif bir lag var galiba. Neyse, sıkıntı değil. Hallederiz. Şunu da al. Tamamdır. 64 tane ekmeğimiz var şimdilik. Yeterli olacaktır diye inanıyorum. Şöyle. Plugin var bir tane survival modda. Sadece tek bir plugin ekledik. O da tek kişi uyuduğu zaman uyuma modu. Çünkü AFK bıraktığımız zaman sıkıntı oluyor dostlarım. Hemen portalımızı çekeceğimiz bir yere bakalım. Hem de bizim flintimiz var mı ona bakayım. Flintimiz var bir tane. Bir tane al. Bir tane de demir al. Şu şekilde yol yapacağız. Yol için bize bolca kırık taş lazım. Furkan'ın base'ine doğru yapacağım ilk. Sonra size Furkan'ın base'inde yaptığı şeyleri göstereceğim biraz. Öyle. O şekilde gideceğiz. Hemen uyuyalım.
Gördüğünüz gibi plugin'de bir kişinin uyuması yetiyor ve şöyle bir şey var. Uyuyan kişiye biraz hız veriyor. Yukarıda gördüğünüz gibi. Uyumayan kişilere de galiba yorgunluk veriyor. Onun gibi bir şey veriyor. Tam emin değilim ondan da açıkçası. Ve o portalımızı şimdilik buraya yapalım. Sadece yol olacağı için yani sadece yol yapmak için yapıyorum çünkü bu portalı. Süslemesini falan sonra yapacağım. Merak etmeyin. Şöyle. Ver bakalım obsidiyeni. Hop. Tamamdır. Şimdi daha derine inmemiz gerek, başarımını almışım ben galiba. Çünkü bizim orada portal vardı. Bir bakayım ama belki almamışımdır. Şöyle. Çak bakalım paşa. Hadi bakalım. Yolumuz açık olsun. Acaba altın bir şey mi yapsaydım da boş ver. Piglinler o kadar da sorun olacağını düşünmüyorum. Geldiğim yer Forest biyomu. Güzel. Aslına bakarsanız güzel bir biyomda doğduk da çok fazla piglin var. Ben en iyisi gidip bir altın papuç yapıp geleyim. Altın papucumu da giydim. Şimdi piglinlerden savunabiliriz kendimizi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Furkan'ın base'i nerede bir bakmam lazım. Furkan'ın base'inin koordinatları eksi 1100'e eksi 600. Bunları 8'e böldüğümüzde eksi 137'ye eksi 75 oluyor. Şu anki koordinatlarımıza bakalım. Eksi 619'a 377'deyiz. Şimdi ikisinin de azalmasını istiyorum. Şöyle gidersem eğer bakıyorum bir. Evet, bu şekilde gidersem hepsi azalıyor. Bir şöyle bir gidelim. Şöyle hafiften. Buralarda belli olsun şöyle. Bu ağaçları zamanla şey yaparım ben. Hallederim. Şöyle hafiften bir yol çekmek istiyorum şimdilik sadece. Yol belli olsun diye. İşte şöyle kırık taşlar koyacağım. Yine bakalım şuraya da. Evet, buradan şöyle kazacağız biraz.
Evet. Şu anda Furkan'ın portalına geldik. Nether'da güzel bir görüntü bırakmamışlar ama olsun. Ben Nether'a ilk defa geliyorum galiba. Tam emin değilim ama. Şimdi Furkan'ın, buradan da Arda'nın base'ine gidiliyor. Arda'nın base'ine bakalım. Dur. Arda'nın base'ine şu aşağıdan mı gidiliyordu? Neyse tam emin değilim. Ona Furkan'la beraber bakarız da ben şimdi Furkan'ın base'ine gideyim, bir Furkan'ın base'ine bakayım. Size Furkan'ın base'ini göstereyim biraz. Nether yapmış. Nether portalını süslendirdiğini, bir de köprü yaptığını falan söylüyordu. Onları göstereceğim size. Evet, burası. Zombi domuz adam var dışarıda. Nice. İşte gördüğünüz gibi dostlarım. Şöyle biraz gidelim. Furkan base'ini bu ana karanın yanındaki küçük adaya yapmak istiyor. Ana kara da şurası galiba. Buranın daha ilerisi olması gerekiyor. Baya büyük bir ada burası Furkan dediğine göre. Burası da maden girişi herhalde. Şimdi köprünün görüntüsünü şöyle göstereyim size.
Furkan bunu dün gece saatlerinde yaptı. Ben oyundan çıkmıştım. <clears throat> Normalde videoyu o zaman çekecektim ama saat 12'yi geçtiği için yani çok bağırmayayım dedim. Şimdi ses olur falan filan, rahatsız olurlar diye. O yüzden video çekmedim. Normalde çekecektim. Şöyle Nether portalını da şöyle görselleştirmiş. Güzel olmuş bence base'i. <clears throat> Biz de aynı şekilde güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Biz bir base'imize dönelim. Furkan'a yolu çektik. Şu anda evime döndüm. Hemen uyuyayım hafiften. Serverda gördüğünüz gibi bir kişinin uyuması yetiyor. Size şunu göstermek istiyorum bir de bu arada evime gelmişken hemen göstereyim size de dostlarım. Nether yolunu tamamladık falan filan derken onu unuttum. <clears throat> Gelin bakalım. Ben buraya maden inişi yapıyordum. Burada bir şey mağara olduğunu fark ettim ve mağarayı gezerken çok güzel bir şey buldum. Bize çok yarar sağlayacak çok güzel bir şey buldum. Şuradan kapat. Yok, burası değildi. Buraya girmemek için kapatmıştım. Heh, buradan aşağıda değil. Bir saniye. Bulacağım hemen. Buradan gidiyoruz. Tıp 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 tıp. Buradan gidiyoruz. Aynı yeri bir de elmas kazarken de buldum aşağıda madende de. Ya çok oradan girmesi değildi. Buradan girmek istedim. Buradan değildi ya. Neredeydi o ya? Ya videoyu biraz geç çekiyorum. Madeni yaptıktan 1-2 gün sonra çekiyorum. Tam aklımda değil yeri. Ama bulacağım illaki. Tam olarak olay şöyle gerçekleşti. Ben kazıyordum madeni, burayı buldum. Belirli madenler vardır, demir falan vardır diye gireyim dedim. Girdim. Bir baktım iskelet geliyor. İskelet öldürdüm birini. Sonra bir tane daha iskelet geldi. Allah Allah, burası. Allah Allah dedim falan şey. Bir iskelet daha geldi. Ulan dedim burada spawner mı var acaba dedim. Şüphelendim. Allah seni. <clears throat> Her neyse. Tam şurada. Ben buradayım. Buradan iskelet gelip duruyor. Ulan dedim spawner mı var dedim. Şöyle gideyim bakayım dedim. Bir baktım iskelet spawner'ı var burada. Lootları da var. Lootlarını hiç ellemedim. Sizle beraber alayım diye. Şöyle alalım. Pancar tohumu var. Bal kabağımız var zaten. Bunlara hiç gerek yok aslına bakarsanız. Kemiğe de gerek yok. Yakında farm yapacağım ve spawn'a da bir şey atacağım. Ne denir ona? Güzel bir kemik tozu farmı ya da kemik farmı diyorum ya. Şey ya. Marketi ha. Ticareti geliştirmek açısından öyle şeyler yapıyoruz. Merkeze açıyoruz genelde bu tür şeyleri. Büyük ihtimalle kemikleri iyice böyle farm yaptıktan sonra biraz biriktireceğim. Kemik tozları bloğu haline getireceğim. Kemik tozları bloğundan da kuru kafa yapacağım ve marketi öyle bir şekilde kombinize resim etmek istiyorum dostlarım. Öyle yapacağım.
Videoyu burada bitirelim dostlarım. Haberiniz olsun. Ben video dışında buraya base'imi kuracağım. Belki inşaatını video olarak çekersem hızlandırılmış bir şekilde size gösteririm. Nether Kalesi basarız bir sonraki bölümde. Ben base yaptıktan sonra biraz daha kasıldıktan sonra. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok dostlarım. Yakında Discord sunucusu açacağız dostlarım. Hepinizi oraya beklerim. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Birlikte çok güzel videolar çekeceğiz. Onun dışında da başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.